Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Yeni ilanlarımızla birlikteyiz. Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü sürekli işçi alım ilanı yayınladı arkadaşlar. Türkiye İş Kurumu yani İşkur üzerinden 15 sürekli işçi alınacaktır şeklinde üniversitemiz Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü ilan yayınladı. Şimdi sürekli işçi, beden işçisi alınacak arkadaşlar 6 kişi. Kimler alınacak? En az ilköğretim mezunu, en çok ortaöğretim yani lise ve düzeyi denge okullar bakın. 30 yaşından gün almamış olmak beden işçisi olarak 6 kişi. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, ağır ve tehlikeli işlerde ağaç budama, taşıma, çim biçme ve benzeri. Çalışmaya engel sağlık sorununun bulunmaması ve adayın kurada çıkması halinde, kurayla alınacak arkadaşlar bu arada. Kurada çıkması halinde ağır ve tehlikeli işlerde çalışmaya engel sağlık durumunun olmadığını gösterir. Sağlık kurulu raporu alabilmesi gerekiyor. Müracaat edecek arkadaşlar bana. Sürekli işçi traktör şoförü olarak yine 6 kişi var. Yine en az ilköğretim mezunu, en çok orta öğretim mezunu yani lise ve denge okul, 30 yaşından gün almamış olmak gerekiyor arkadaşlar. Eski E sınıfı, yeni D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Ağır ve tehlikeli işlerde yine ağaç budama, çim biçme ve benzeri çalışmaya engel sağlık sorununun bulunmaması ve adayın kurada çıkması halinde ağır ve tehlikeli işlerde, bakın kurada çıkarsanız rapor gerekiyor. Ağır ve tehlikeli işlerde çalışmaya engel sağlık durumunun olmadığını gösterir sağlık kurulu raporu alabilmesi gerekiyor kurada ismi çıkarsa. Yine 3 sürekli işçi alımı için süt ve süt ürünleri işletmecisi 3 kişi alınacak. İlköğretim mezunu, en çok orta öğretim mezunu, en az ilköğretim, en çok orta öğretim, lise ve denge okul mezunu olmak. 30 yaşından gün almamış olmak. Süt ve süt ürünleri üretim ve işletme konularında en az bir yıl tecrübe sahibi olmak. Ağır ve tehlikeli işlerde çalışmaya engel sağlık sorununun bulunmaması ve adayın kurada çıkması halinde ağır ve tehlikeli işlerde çalışmaya engel sağlık durumunun olmadığını gösterir sağlık kurulu raporu alabilmesi gerekiyor. Şimdi şartlarınız tutuyorsa, bu okuduğumuz nitelikleriniz tutuyorsa adaylar 30 Aralık 2022 yani bugün müracaatlar başladı ve 3 Ocak 2023 tarihleri arasında başvurularını Adana İşkur İl Müdürlüğü'ne şahsen veya iskur.gov.tr adresi üzerinden yapabileceğiniz duyuruluyor arkadaşlar.
Düşünen arkadaşlarım için ben açıklamalara, detayları atacağım. Buradan şartları inceleyerek müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi özellikle Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi Araştırma ve Uygulama Çiftliği'ndeki yukarıda 15. maddede yazanlar dışında tüm işlerde de görev almayı kabul ettiğinizi beyan etmeniz gerekiyor. Adayların 2 aylık deneme sürelerini de kabul etmiş olmaları gerekiyor. Talepler Adana merkez ve ilçeler düzeyinde karşılanacak olup ilan tarihi itibariyle, yani bugün itibariyle Adana'da ikamet edenlerin başvuruları kabul edilecektir diyor. Bunu unutmuyoruz. Yani ikamet şartı var arkadaşlar. Tabii kurada ismi çıkan arkadaşlarım için sözlü sınav da var. Bunu da özellikle belirtelim. Sözlü sınavda 19 Ocak 2023 Perşembe günü saat 10'da üniversitemizde görevlendirilen personellerin katılımıyla gerçekleşecektir diyor ve noter huzurunda gerçekleşecektir. Adayların istemeleri halinde kura çekimini üniversitemizin internet adresi var. Bakın Cuha Haber Merkezi Instagram hesabından da canlı olarak izleyebileceğini belirtmişler. Dediğim gibi siz açıklamalardan linke ulaşıp tek tek istenen belgeler var. Birçoğu bunların E-Devlet'ten karekodlu olarak çıktı alınabiliyor. SGK dökümleri var. Yine takıldığınız bir konu olursa bilgi için Personel Daire Başkanlığı, Çukurova Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'nın telefonları var. Bakın 0 322 338 60 84'ten 23 36 dahili veya 26 88 dahili telefonları arayarak da takıldığınız konularda detaylı bilgi alabilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. Umudu sakın yitirmeyin. Umut her zaman var. İnşallah arzu ettiğiniz gönlünüze göre bir yerde çalışma hayatına başlarsınız. Sayfamı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Emeğe saygı duyuyoruz. Sevgiyle kalın.